Türk Polis Teşkilatı'nın yüz altmış altıncı kuruluş yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi İnegöl'de de kutlandı. Pandemi nedeniyle polis haftası sade bir törenle kutlandı. Türk Polis Teşkilatı yüz yetmiş altı yaşında. Polis haftası tüm yurt genelinde olduğu gibi ilçemizde de törenle kutlandı. Pandemi dolayısıyla kutlamalar sade bir törenle gerçekleştirildi. Program İnegöl'de Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürü Erdoğan Baydemir tarafından çelenk sunumuyla başladı. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okumasıyla program sona erdi. Öte yandan polis haftası nedeniyle ilçe Kaymakam Eren Aslan Polis Karakolu'na İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'la birlikte ziyaret ederek günlerini kutladı.